programımızın bu bölümünde Üsküdar Üniversitesi'ni tanıyacağız ve karşımızda Üsküdar Üniversitesi rektörü Sayın Profesör Doktor Nevzat Taran hocamız Skype konuğumuz oluyor. Sayın hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, Ahmet Bey iyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam. Çok şükür, çok şükür iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah. İyiyiz, çok şükür. Her şey yolunda. E, malumunuz tercih dönemindeyiz hocam ve bizler de üniversiteleri evet. tanıtıyoruz. Bugün Üsküdar Üniversitesi'ni biraz tanımak istiyoruz ama öncesinde tabii biraz da böyle meslek seçimi ile ilgili tam o dönemde oldukları için üniversite seçerken aynı zamanda meslek de seçiyorlar. Sizce bu dönemde öğrencilerimiz nerelere dikkat etmeli? Şu an neler yapmalılar? Tabii şimdi meslek seçiminde İnsan hayatındaki en önemli iki karar var: bir meslek seçimi, diğeri eş seçimi, evlilik kararı. Bu iki seçimde ne kadar böyle ayrıntılı düşünürlerse, ne kadar doğru karar verirlerse ilerideki on yılları daha sağlıklı geçer. Bu nedenle bu meslek seçimi onlar için çok önemli tasarruflardan birisi. Bu kararı meslek seçimini yaparken yani özellikle şuna dikkat etmelerinde fayda var. Bir kere önce kendilerini tanımaları burada ilk adım. Yani Kendilerinin kişisel özelliklerini güçlü yönlerini hangi meselesi, sosyale mi daha yakınlar, böyle sanatsal alana mı, artistik alana mı daha yakınlar yoksa bir e, sayısal e, matematik gibi sa sağlık alanı gibi alana mı yatkınlar? Bununla ilgili zaten mesela biz Üsküdar Üniversitesi olarak bu konuda kolaylık olsun diye e, web sayfamızda Holland diye bir test var. Hı hı. Yani Eğitimcilerin kullandığı kısa bir test. Orada kişi e, do soruları doldurduğu zaman hangi alana yatkınlığıyla ilgili bir bilgi veriyor. Bu kişisel özelliklerimizi belirliyoruz. Yani ki kişinin kendi özelliklerini. Daha sonra seçmeyi düşündükleri meslekleri iyice analiz etmeleri lazım. Bu mesleklerin olumlu, zor yönleri nedir, kolay yönleri nedir? Bu e, mesleklerin kişi, hayatında o meslekte yaşayanların gözlemleri, tecrübeleri nelerdir? Yani nelere bekliyor onu bu mesleğe gelirse? Bununla ilgili e, bir analiz gerekiyor. Bu bittikten sonra da kendi kişisel özellikleriyle yani düşündükleri e, meslekler arasındaki bağlantı kurmayı başarmaları lazım. Hangi bağlantıyı? Mesela bir kimse böyle acıma duygusu, merhamet duygusu olmayan bir kimse diyelim çocuk gelişim bölümünü, okul öncesi öğretmenliği bölümünü, sınıf öğretmenliği bölümünü seçerse başarılı olamaz. Ya da bir psikoloji bölümünü, bir sosyal çalışan bölümü seçerse yapamaz. Çünkü orada olanlar insana sabırlı olması gerekiyor. İnsana böyle şefkat duygusunun yüksek olması gerekiyor. Bunları yapamazsa yapamazlar. Aceleci sabırsız kişi yapamazlar. Mesela bazı kişiler kıpır kıpır duramazlar. Ayakta duramazlar. Kişi şey, oturamazlar. Mesela başı ile bir mesleği seçerse yapamaz bu kişi. Onun için bu kişinin kendi özellikleri ve mesleğin özelliklerini bilip buna göre karar vermesi gerekiyor. Bir, bir insan bu kararı tek başına vermesi çok zor. Onun için sizde eğitim bir biliyorsunuz eğitim fakültelerinde şimdi meslek seçimi bir bilim dalı oldu. Evet. Meslek seçimi ile ilgili meslek seçimi rehberlik bu konudaki rehberlik yapma bir bilim dalı oldu ve burada çünkü meslekler çoğaldı çok özelleşti meslekler çok özelleştiği için ayrıntıları var böyle durumlarda doğru rehberlik kişilerin hatadan koruyor zaten yani üniversitede okuyan öğrenciler üzerinde yapılan çalışmalarda yüzde kırkı yani sevmediği bir alanda olduğunu söylüyorlar. Yani söylüyorlar. Hatta %52'si de üniversite girdikten sonra değiştirmek istiyorlar. Düşün. Değiştirmek istiyor. Onun için mükerrer giren yani 2 milyon kişi sınava göre bunların 3, 3 biri hemen hemen üçte biri mükerrer giriyor. Bu neden? Değiştirmek istiyor. Mesleğini. Yani i̇şte bunu ilk başta doğru karara verirse buna çok ihtiyaç kalmaz böyle diyor. Sene kaybı da olmamış olur. Yani bunun için bir bilenden yardım almaları gerekiyor. Bir iyiden yardım almaları gerekiyor. Burada bizim tavsiye ettiğimiz. Bu şekilde yardım alabilirse kişi doğru karar verebilir. Daha sağlıklı karar verebilir. Tabi anne babanın da ailenin de görüşünü alması burada önemli. Tercih danışmanlarının tercih zamanı tercih danışmanlarına gidip hatta tercih robotları var onlara gidip kendi puanıyla, başarı sırasıyla kendi e, e, hedeflediği alanlardaki e, başarı oranlarına göre o tercih robotları yahut da tercih tanışmalar çok daha esabetli destek veriyorlar. Ama bu bütün bunları işte ailesinin görüşünü alsın, o işi e, bilenlerin görüşünü alsın ve acele etmesin. Daha bir iki hafta zaman var. Bu zaman içerisinde e, daha sonra kişi kendi kararını kendi vermesi. Ama iyice e, yeterli istişareler yaptıktan sonra bunu bu kendi kararını kendi verirse, kendi sorumluluğunu kararının sorumluluğunu taşırsa, e, öyle çıkacak engellere daha kolay yaşar. Ya, hayat zaten engelleri aşmak e, demektir hayat. Engelleri aştıkça kişi gelişiyor biliyorsun. Evet. Yani zorluklar, engeller bunlar aslında büyümenin bir parçasıdır. Gelişmenin bir parçasıdır. Yani bu nedenle zorluk olmadan böyle yani her şeyin güllük gülüşten olduğu bir meslek yok. Olsa hoş olurdu ama yok maalesef. Her her meslek, yani bu, bu yönden bir zorluklar var ama hayatta başarı yollar öyle e, çiçek yollarla değil, taş yollarla, engellerle dolu. O engeller bizim için bir engel değildir. Aşılması gereken e, bir durumlardır. E, bu şekilde görürse zaten e, üniversitede de daha hayatta da e, kendini geliştirmiş olur, olgunlaşmış olur, zorlukları yenmiş olur zaten eğitim hayatının da e, amacı böyle teknik beceri kazandırmak değil, akademik beceri kazandırmak değil. Aynı zamanda sosyal ve duygusal becerileri de kazandırmak, insan ilişkilerini öğretmek. Çünkü hayatta başarılı bu zamanda başarılı en önemli ayaklarından birisi de takım çalışmasına yatkın olabilmesi kişinin. Yani bilgili olması yetmiyor, çalışkan olması da yetmiyor. Takım çalışmasına yatkın, işbirliği kurma becerisi olması gerekiyor. İşbirliği kurma, kurmak de ayrıca öğreniliyor. Bu kendiliğinden olan bir şey değil. Yani bu nedenle bunu da bu ama bu hayatın içi sosyal temas oldukça öğrenilir. Bu nedenle muhakkak üniversitelere gitsinler, okumak düşündükleri üniversitelere ziyaret etsinler, Hocaları tanısınlar, web sayfasına girsinler, baksınlar, oradaki akademik kadroya baksınlar. Ama en önemlisi de Orada BBS var, Polonya Bilgi Sistemi. Bütün üniversitede olması gerekli. Hangi ders anlatılıyor? Ders programı nasıl? Müfredat nasıl orada? O bu, bu, bu 14 haftada hangi konular işlenecek? Hangi dersler var? Bunlara baksınlar. Bu konuda işte o sayfası zayıf olan kişiler eğitim kalitesi yönünden çok bir vadi olmayan kurumlar olarak görmek gerekir. Bölümleri. Yani bunlara bakarak çünkü insan hayatındaki en önemli dönemeçlerden birisidir üniversite, meslek seçimi. Ee, ama şu andaki gençler bizim zamanımızdaki gençlere göre çok daha şanslılar. Fırsatlar daha çok. Bizim diyelim 30 sene önce, 40 sene önce insanın önüne çıkan 10 tane fırsat varsa şimdi 110 tane fırsat var. Onun için bu fırsatları değerlendirmek ama şans da insanın durduğu yerden şans önüne çıkmıyor. Şans, akılla fırsatın kesiştiği nokta. Doğru pozisyonu alırsan doğru şekilde beklemeyi ve gözlemlemeyi çabalamayı içinde bulunursan fırsat önüne çıktı zaman yakalıyorsunuz. Yani bu nedenle burada bu çaba içerisinde olmaları çok önemli genç arkadaşlarımızın ve tercih danışmanlarının görüşlerini almalarında diye bir genel bir tavsiyemiz de olabilir bu şekilde. Evet. Peki, sayın hocam, şimdi biraz da Üsküdar Üniversitesi'ne dönebiliriz isterseniz. Yani burada. Tabii. Ee, sizin üniversitenin sağlık eğitim alanında ve e, bu konuda uygulamalarda oldukça geniş imkanlar var. Buralarla ilgili neler söylemek istersiniz? Tabii biz üniversite olarak bizim işte altı e, fakülte var. E, burada e, insan toplum bilimi, psikoloji bölümü var, mütercim tercümanlık var, tarih, sosyoloji, e, insan siyaset bilimi, e, İngilizce-Türkçe var, e, mühendislik e, bilimleri var, bütün. Bilgisayar, yazılım, endüstri mühendisliği, kimya, biyomühendislik, moleküler biyoloji, genetik bunlar var. Ayrıca şeyde iletişim fakültesi var. Bütün hemen hemen en çok bölüm olan çizgi bilim animasyondan tutunda medya ve iletişime, yeni medya kadar bütün bölümlerin olduğu bir şey var. iletişim fakültesi var. Diğer sağlık bilimleri fakültesi zaten en çok bölüm olan fakülte şu anda Türkiye'de bütün böyle açık bölüm açısından e, sağlık bilimleri fakültesi burada da dil konuşma, odiyoloji, e, işte sosyal hizmet, e, diğer eee ortes protezden şeye kadar birçok e, bölümler e, e, var yani burada eee gençte çocuk gelişimi bölümü aynı şekilde. Yani bu bölümler e, şu anda sağlık alanında olmak isteyen, çalışmak isteyen kişilerin geçemediği dil konuşma bölümü bir kongre yaptı. 1500 kişi Türkiye'de katıldı. Dil konuşma bölümü Türkiye'de çünkü ilk Türkiye'de biz eski Eskişehir'den sonra ikinci açan biz olduk dil konuşma bölümü lisans programında. E, bu konuda iyi bir e, şey var kadromuz da var. Yüksek lisans doktora programları da var e, dil konuşmada. Diğer sağlık bilimler alanında da aynı şekilde meslek lise okulu, ön lisans programlarında da sağlık meslek okulunda orada yine Türkiye'de ilk böyle e, elektronik, nörofizyolojik natürin da acil e, laboratuvar bütün birçok e, yani 50 küsur program e, var orada açılmış olarak. Yani bazıların ikinci öğrenimi de var. Yani bütün bu programlar hepsi ee, ...şu anda şey... Yani öğrenci alıyor. Öğrenci alıyor. Yani şu anda e, aşağı yukarı beş bin civarında... E, ...kadro var. Uluslararası öğrenci... E, de e, yani mühendislik fakültesinde çok talep oluyor. Yani tıp, diş, e, diş, diş hekimliği fakültesi aynı şekilde... E, ...iki sene olur. Bu sene üçüncü, üçüncü senesi öğrenci alacak. Tıp fakültesi beşinci senesinde... E, öğrenci alıyor bu sene ve 5. sınıfa geçti öğrencilerimiz. Yani bu, bu, bu fakültelerle biz e, şu anda e, yani özellikle de şunun üzerinde duruyoruz. Biz kaliteyi çok önceden başlattık biz. Yani Türk Radyo kurulmadan önce bile kaliteye başlamıştık. Kendi bir özel bir yazılım geliştirdik. Çerkasse diye bir yazılım. Öğrenciyle e, hoca arasında online e, gruplar oluşturuyor, sınıf grubu. bu, o SKS sistemi içerisinde ST, bir özel bir yazılımla öğrenciyle şey rahatlıkla görüşebiliyor. Ödev gönderiyor, ödev verebiliyor. Yani danışmanlığı ondan yapma. Yani hmm. özel bir program yaptık online danışman. Yani ofis saat olup da öğrenci haftanın bir günü hoca o saatte beklemiyor. Orada yazışarak öğrencilerle ödevlerini oradan gönderiyor, salaklar oradan gönderiyor ve çok daha hızlı bir aşağı yukarı biz bunu 7-8 senedir yani kendi yazılımımız bunu uyguluyor. Stix diye bir sistem bu sistem. Bunu uyguluyoruz. Diğer de UKS diye e, üniversite e, UKS Pro sistemi, üniversite kalite sistemi diye bir yazılım üniversiteye ilgili eğitim yazılımı satın aldı. Şu anda üniversitede yapılan bütün toplantılar, bütün etkinlikler, her şey oraya giriyor ve her şey faaliyet takip sistemi şeklinde takip ediliyor ve raporlanıyor. Yani her şey ve bu şekilde e, bunun sonucu da e, biz e, Vakıf üniversiteler aslında şu anda dünyada 101. olduk. Hmm. Türkiye'de bütün üniversiteler e, biz e, e, Time Higher Education ve şeyinde Higher Education programında uluslararası Türkiye'de Vakıf Üniversitesi'nde ikinci sıradayız. Yani bu, o, bu şey bu yaptığımız ve her şeyi Yapmak istediğin her şeyi yaz, yazdığın her şeyi de yap kuralı kalite sisteminin. Bunu uyguluyoruz uzun zamandır ve bunun da meyvelerini çok iyi aldık. Böyle durumlarda her şeyin kayıt altında olması, bazı her şeyin kontrol altında olması gibi bir duygu uyandırıyor. Ama bu çağda büyük data çabası çağındayız. Büyük datayı, büyük veriyi yöneten Veri tabanı uzmanlığı mesleğe çıktı biliyorsunuz. Büyük veriyi yöneten şeyi yönetiyor. Sosyal hareketliliği yönetiyor, ekonomik hareketliliği yönetiyor, para hareketliliğini yönetiyor. Hatta birçok psikolojik olarak tedavide de kullanırız. Hastaneyle yapay zekalı bir yazılım geliştirdik. Kuluşka merkezimiz kuruldu. Ona bağlı ARGE grupları oluşturuldu işte bu destekli projelerle ilgili fikri haklarla ilgili ve farkındalık çalışmaları ile ilgili girişimcilik kuluçka merkeziyle ile ilgili şey e, çalışmalarımızı arge odaklarımız oluşturduk. Arge odaklarımızla özellikle moleküler biyoloji genetikte çok ciddi şeylerimiz oldu. yayınlar Scopus kapsamında yayınlarımız oldu. ve bu yayınlarla işte şu anda hani dünya standartlarındaki üniversiteler yaklaşan e, şeylerimiz var. E, böyle e, atı falan e, çalışmalarımız var. E, web sayfamızda bunu bulabilirler. Çünkü bu yani ben şunu söylüyorum bize e, böyle bir e, başvurmak isteyen gençlere yani bir diploma almak için geliyorsanız gelmesinler bize. Yani öğrenmek için geliyorsa gelsinler. Yani diploma almak ben yani turist gibi diyeyim geleyim okula 4 sene sonra da benim diploma olsun. Böyle bir öğrenci biz o öğrencinin okuyor diplomasının vebalini ben taşımak istemiyorum. Tabii. Yani öğrenmeden ama o diplomayı taşıyor bu ben vebaldir. O, o kişi gider bir, bir hastaya müdahale edecek, yardım, yardım etmeye çalışacak. Eksik bilgiyle yardım edecek, yardım ederken hata yapacak. Bu hatadan kendimi sorumlu hissettiğim için biz ya, kaliteye, öğrenmeye, yani elimizdeki imkanları en güçlü şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani özellikle sağlık hizmeti şeydir. Yani ben Cerrahpaşa'da okurken bir hocamızın bir sözü var. Kulağıma küpü olmuştur benim. Yani şöyle, şöyle söylüyor. Şöyle de hocamız. Rahmetli oldu tabii şimdi hocamız. Me Melek Tahsinoğlu diye patoloji hocamızdı. E dedi ki hekimin hatasını, e aşçının hatasını maydanoz örter. Terzinin hatasını ütü örter. Doktorun hatasını, ben sağlıkçının, klinisyenin diyorum ilave olarak, Hatasını toprak örter. Yani yaptığın hata ölümle sonuçlanıyor sonuçta. Onun için hatta bir arkadaş hiç unutmam. Doktor arkadaşımıza bir hasta gönderiyor dışarıdan meslektaş. O da ilaç gönderiyor. Ya Meslektaş diyor ki siz nöroloji ve psikiyatri psikoloji birliktesiniz. Niye ayrıntılı incelemediniz? Ben daha sonra hasta iyileşmeyince başka yere gönderdim. Ve, ve benim ön bölgesinde mandalina büyüklüğünde tümör çıktı dedi. Ben arkadaşa söyledim ya neden şey yaptınız böyle. Bak biz böyleyiz niye bir MR çektirmedin dedim ben. Ya ama 100 tane hasta göz bir tane hatamız olur dedi bana. Ya doğru senin için %1 hata ama hasta için %100 hata var. Evet, yani aynen bu, bu, nedenle yani aynen öyle biz. Onun için bu veballi bir meslek bu. Sağlık mesle. Onun için biz 2-0 değil 6-0 hatayı bile düşünmemiz gerekiyor. Yani bu nedenle bu meslekte olanlar iyi yetiştirmek istiyoruz. Öğrenmek isteyen, Hayata kendini hazırlamak isteyen kişiler için, yani biz e, Üsküdar Üniversitesi olarak bu duyarlılıkla hareket ediyoruz. Yani Hatasız insan olmaz muhakkak hatalarımız vardır. Ama e, madem bu eğitim işi de zaten hem eğitim işi hem sağl sağl sağlık işi biraz sosyal e, boyutu olan işlerdir. Yani böyle, yani böyle, yani bu işi yaparken ibadet aşkıyla yapmak gerekiyor. Kesinlikle. Hatta mesleğini, mesleğini yaparken. Bu esen, sanat eş, icra ediyor gibi yap diyoruz arkadaşlarımıza. Bir sanat icra eden nasıl bir resim yaparken bir müzik çalarken, bir şiir yazarken nasıl kaptırır kendini bir akış duygusu yaşar. E, mesleğine O duygularla mesleğini yapıyorsanız bu mesleğe girin Ama Sayın Hocam o, bunun için de başta söylediğiniz seveceği, yapabileceği ilgisini çeken yeteneğini e, tatmin edecek bir meslek bulması lazım. Aslında evet. iki konuya da çok güzel Açıklama getirdiniz. Evet. Peki sayın hocam, e, üniversitede e, akademik kadro ve kampüs olanakları erasmus. Biraz sona geliyoruz artık. Bunları konuşalım tabii, isterseniz. Tabii üniversitede şimdi tabii kampüs biz merkezi yani en büyük şansımız. Hatta öğrencilere diyoruz bak e, Akfırat Pendin orada bir işte üniversitenin bir şeyi var. 130 dönümlük bir arsası var oraya. De taşınmak için ne diyorsunuz diye öğrenciler şiddetle istemiyor karşıyız diyorlar. Onun üzerine oranı eğitim alanından çıkardık. Mesela şehir üniversitesi olması, Üsküdar'da olması ve Ümraniye'de olması çok merkezi oldu. Her tarafa ulaşılabilir yer ikisi de. İki köprüye yakın. Yani devletimiz çok güzel metro yaptı. Evet, yani şu anda Üsküdar hele tam bir şey gibi, yol kavşağı gibi Marmaray. Öğlen arasında çarşı kampüsünden Öğlen arasında Sultanahmet'e köfte yiyip dip geliyorlar Üsküdar'dan. Yani böyle şey bir, ulaşımı kolay bir yer. Şehrin içinde şehir üniversitesi. Yani bütün şeylerde üniversitenin açık olduğu zaman koridorlarda öğrenciler dolaştığı zaman aynı zamanda esnaflar esnaf da seviyor bu bölgede tabii çok hareketli oluyor. 5 bin, 6 bin kişi ve, ve uluslararası öğrenci, cinleri, Nijeryalı öğrenciler, siyahi öğrenciler hepsi Üsküdar'da, Ümraniye'de dolaşıyorlar bu çok güzel bir şehirciliğe de katkı sağlamış oluyor. Bu bir şey avantaj zamanda Kesinlikle. akademik kadroda da biz yani zaten akademik kadroyu alırken belli bir yayın standartımız var. O yayın standardında böyle her sene şu kadar yayın yapıp yapma tahu'du almayan hocamızı akademik kadroyu almıyoruz. Yani bununla ilgili yönergemiz var zaten. Buna da dikkat etmeye çalışıyoruz çok şey. Yani akademik kadroda çok önemli muhakkak bölümlerin akademik kadrolarına girip baksınlar. Çünkü e, iyi eğitim iyi hocalarla olur. Yani hocalar ne evet. kadar iyiyse eğitimde o derece daha verimli olur. Nasıl futbol iyi futbolcular oynanırsa iyi eğitimde iyi hocalarla olur. Onun için hocaların e, e, öğrenciler e, bununla ilgili hocaların CV'lerine baksınlar. Biz açık ve şeffaf olarak her hocanın kısa ve uzun CV'lerini yazdık. Yaptığı yayınları bütün o e, işte e, e, uluslararası endekslerdeki yayınlarını, H-indekslerini a indekslerini hepsini hocalarımızın e, web sayfasında beyan ediyoruz. Onlara baksınlar ve buna göre hocalarla ilgili gelip sorular da sorabilirler. E, bu, e, bu nedenle üniversitede e, işte, bir de üniversitenin uluslararası başarılarına bakmalarını tavsiye uh -huh. ediyoruz. Yani biz bu konuda Üsküdar Üniversitesi olarak ciddi bir Uluslararası birkaç platforma, mesela Eylül ayında, önümüzdeki Eylül ayında G20'ye bağlı N20, Neuroscience 20 toplantısı var. Türkiye'den G20'ye 2015'ten beri devamlı katılan bir tek üniversiteyiz biz yani burada. Yani burada G20'ye katılıyoruz, Neuroscience 20 olarak. Orada yani bu, nörobilim politikalarının konuşulduğu bir, bir oturumlar oluyor orada. Bu, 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 şeyde de üç kişi olarak gideceğiz Hindistan, Yeni Delhi'de, Seniye Brezilya'da. Daha önceki sene işte Arjantin'deydi, Japonya'daydı. Hemen hemen hepsine gittik bir istisna. Bir ilk Avustralya'da olmuştu onun hali. Türkiye'de 2015'te oldu. Ondan beri e, devamlı gidiyoruz. Bunun gibi uluslararası işbirlikçileri çok önemli. Ve Erasmus'a zaten e, 500'ün üzerinde üniversitede Erasmus anlaşmamız var. Hı hı. 549 üniversitede. Erasmus şu Erasmus öğrenciler geliyor bize bu pandemi dönemi çok şey yaptı tabi her şeyi gibi onu da etkiledi, etkiledi. ama gene Erp pa, pa, e, pandemi de bir de Erasmus'ta e, değişimler ol, oldu bu sene daha da e, hareketli olacak bizi Erasmus'un e, yazın olan Erasmus Plus var yaz staj programı iki aylık o da çok e, şey oldu yani çok rağbet gördü tabii. yani Türkiye'de 5-5 üniversitenin olduğu bir konsorsiyumu. O, onunla birlikte işte e, Sabancı var, e, bu şey var, kültür var, biz varız. Böyle beş tane üniversite bu konsorsiyumda aşağı yukarı e, 8-9 senedir onunla da her sene yaz dönemi Erasmus'a e, iki aylık staja gönderiyoruz e, e, öğrencileri. Ve Erasmus karşılıyor bunu, Avrupa Birliği hmm. karşılıyor ve yani belli bir dili genç, sınavını geçen öğrenciler giriyor. Yani hazırlık sınıfımız da var tabi, uluslararası öğrenciye Türkçe hazırlık da var, İngilizce hazırlık da var. Yani İngilizceyi geliştirmek isteyenlere, yani öğretmen %70-80'i e, ana dili İngilizce olan öğretmenlerle e, gidiyor. E, konuşan uluslararası öğretmenlerle. E, bu hazırlık da e, aynı şekilde devam ediyor. Üsküdar Üniversitesi olarak biz işte elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizi en iyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani üniversitelerin üniversitelere son olarak şunu söyleyeyim. Üniversitelerimiz sadece meslek edindirmez. Aynı zamanda bilim de öğretir. Ve aynı zamanda bilgiyi ürüne de dönüştürür. Ve aynı zamanda bir dördüncü, bir, bu üçüncü nesil üniversitenin dördüncü bir fonksiyonu vardır. E, toplumu bilgilendirme yapar. Bunun için bu endekslerde bir sosyal etkiye de önem vermeye başladık. Klamix, Altmetrix gibi böyle programlar var. Medya sosyal etkiyi ölçüyor. Bu e e e Onunla ilgili sosyal yapılan çalışmaları da bir atıf gibi değerlendiriyor. E sosyal etki puanı olarak puan ekledi. Mesela onu da biz e üniversite olarak şeye aldık. Yani. yani şu anda hocalarımızın toplumu bilgilendirme. Çünkü e e hocalar Fildişi Kulesi içinde yaşarsa tabii topluma tabii. bağımsız, onun bir e topluma faydası olmuyor. Yani sadece hocalar kendini tatmin ediyor. Dünyada değişti bu. Çok ciddi bu Polonya sistemi de bana çok katkı sağladı. Bunları yani bunlara önem veriyoruz ve öğrenci projemiz çok fazla mesela bizim. TÜBİTAK'tan geçen sene 11 tane aynı anda bir öğrencimiz proje aldı. TÜBİTAK projesi. Hoca danışma hocası ile birlikte. TÜBİTAK'ta o geç, geçen dönemde en çok proje alan e, üniversite olduk e, bir, bir çağrı döneminde. Bütün bunlar tabii öğrencilerimiz için proje kültürü dersini mesela ikinci sınıfa koyduk. Ee, üçüncü sınıfta proje ile ilgili e, ders derste veriyoruz. Dördüncü sınıfta mu, mu, e, mezuniyet projesi yaptığımız her öğrenciye. Evet. Yani bunun için bu da ciddi bir şekilde bize ve ayrıca bir diğer de mesela uzay e, biliyorsunuz uzaya gidecek Türkiye. Uzaya gidecek ve uzayla ilgili genetik inceleme bu şeyi bizim e, genetik hocalarımız aldılar uzay projesinde ve evet. uzaya gidecek uzaya gidecek iki öğrenci iki aday ikisi de bize geldiler müftak e, başkanımız da aynı şekilde ay biz bunlar gelenlerin ağına bakmayı uzaya gittikten sonra ne değişti yani sayın hocam o zaman bu konuda da Türkiye'de bir ilk olacağınız, uzaya gittikten sonra genlerinde nasıl bir değişiklik ya oldu? Ya, evet. Peki, yani, Sayın Hocam çok evet, güzel faydalı bilgiler edindik e, ve şunu fark ettim ben kendi şahsıma yani hem hocaların kalitesine çok önem veriyorsunuz hem öğrencilerin sosyalleşmesine ve aynı zamanda e, gerçekten bazı alanlarda özellikle sağlık alanında Türkiye'de çığır açan çalışmalar ve e, bölümleriniz var. Bu yüzden biz de öğrencilerimize buradan gelip sizi görmelerini, evet. üniversiteyi tanımalarını bu tercih döneminde evet. sizin de başta dediğiniz gibi evet. kendilerine evet. en uygun tercihi yapmalarını önermiş olalım evet. ve çok teşekkür edelim sizlere. Ee, ben teşekkür ederim. Ee, e, çok e, naziksiniz, güzel özetlediniz. Ben e, teşekkür çok sağ olun, ederim saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.